Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta size bir sürprizim var. Evet. Bu daha değil. Bu ya daha yazı. Emir dünyasına hoş geldiniz. Evet. Ve arkadaşlar tanıtalım. Burası hırsızımızın evi. Burası Emir İnşaat. Burada da hapishaneden kaçmış bir tane hırsız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerden like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Elif'in kanalını Emir Elif diye benim olduğumu düşünmeyin. Ben orada yokum. Sadece bir tane videoda yer aldım. Bir daha yer almayacağım arkadaşlar. Bir yıl sonra yer alacağım yine. O yüzden yani ben varım diye iz, izle ben varım diye izlemeyin arkadaşlar. Ben yokum. Orada. Elif videolar atmaya devam ediyor. Onları istiyorsanız izleyebilirsiniz yani. Sizin kararınız. Ama bizim kanalımız çok güzeldir. Yani söyleyeyim. Burası arkadaşlar Kaan, Kaan, Kaan'ın evi. Yani kuzenimin evi işte. Kaan. Hepsiniz tanırsınız. Burası Arslan Pro. Arkadaşlar yatağı. Burada niye yatak yok? Bak Kaan, Kaan, Kaan. Şunu kır. Ana. Evet, takalım arkadaşlar bu ne? Viv viv viv. Sanki arkadaşlar neyse bu evden de çıkalım. Çok değişik bir ev. Evin odalarını göstereyim. Böyle. Daha inşaatlanan birçok yerimiz var. Emir inşaat orayı tamamlıyor. Evet bu arada arkadaşlar kostüme bakın. Yeni nesil. Bu arada arkadaşlar ben çok zenginim. Gördüğünüz gibi. Biraz bir elmas alayım arkadaşlar. Şu elmaslarımda biraz bir yakacağım onları şimdi. Burası benim evim arkadaşlar. Böyle oturuyorum. Karnım aç ya, şunları yiyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Emir Burger'e gidelim. Emir Burger. Bir de K mekan arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim en beğendiğim mekan. P. Bu alanın Emir dünyası arkadaşlar P ile başladı. Çok güzel bir mekandır. Burada motorları var. Böyle gidecekler olay durumuna. Buranın parkuru var arkadaşlar. Bak. Çok çok kolaydı bu parkur. Buraya katılmabilmek için arkadaşlar bu parkuru geçmeniz lazım. Evet, iyi izleyin lütfen. Hop. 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 Dur. Şuraya da hop. Al. Hileci Mahmutlar ya. Ben onu silerim arkadaşlar. Şimdi ben onu sileyim. Tabii en baştan başlayacağım ben. Ben hileci değilim. Hop. Evet arkadaşlar başlıyorum. Çünkü ben, ben buranın bir askeriyim ya da komutanıyım. Ben abi nasıl zıplayamıyorum? Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar biz zıplamışız. <laughs> Neyse arkadaşlar şunları kırayım. Kırılmıyor. Hemen P'den gidip kazmamı hazırlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar buranın girişi nerede diyeceksiniz. Hemen göstereyim.
Burası mı? Ay burası değil. Böyle giriş mi olur? Burası değil, tabii ki daha kaliteli bir yer var. Evet arkadaşlar bakın. Gidiyoruz. Burada arkadaşlar bizim askerlerimiz karşılıyor bizi. Buradan giriyorsunuz bakın. Böyle çıkıyorsunuz. Hop kapıyı açın. Ondan sonra kapıyorsunuz. Ve işte. Burada arkadaşlar burası bizim mekanım. Benim mekanım. Burada yataklar var. Askerlerin yatakları burada. Ondan sonra böyle hazinem var arkadaşlar. Burada yemeklerim var işte. Oltam var bir de. Burada arkadaşlar ezan okunuyor. Ben okuyamıyorum. Buradan böyle büyü yapabiliyoruz bir de buradan. Mesela şu oku bir güçlendireyim. Yani arkadaşlar. Okum da var. Hapishanemizi göstereyim. Hapishanemiz. Böyle attırarak. Böyle hapishanemiz burası arkadaşlar. Burası gelişmiş suçlular için bir tane daha hapishanemiz var. Hop hemen çıkalım. Şuradan hop. Arkadaşlar bir de burası da var. Burada askerlerimiz eğitiliyor. Sınav falan çekiyorlar ara sıra. Burası onların uyku yeri arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası da ikinci uyku yeri. Burası da arkadaşlar yine sınav çektikleri yer. Hop. Geçilmiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an arkadaşlar. Şurası ne diye soracaksınız. Orası işte dünyanın güzel bir yeri. Allah, yolu şaşırdım. <laughs> Yolu şaşırdım. Arkadaşlar Emir Burger adı. Onun reklamı. Ben onu çok seviyorum. Onun bir tane şarkısı var. Aa! Aa! Arkadaşlar bu bizim başımıza bilir mi? <laughs> Askerlerim de ölmüş. Onların cesetlerini aldım. Neyse. Burayı ben inşaat ederim arkadaşlar. Hatta gözünüzün önünde yapayım. Hop, beş tane toprak. beş tane toprak ne? Aa, üstünü temizleyeceğim ya. Sadece üstünü temizlesem olur aslında. Hemen hop şu. Hop yetmeyecek arkadaşlar galiba, baksanıza çok çok şey. Arka. Bu ne? Ana. Evet şuradan. Yap. Başka bir şey var mı? Yünlü de olur arkadaşlar. Yünlü de yapabiliriz. Biraz yünle kalsın buralar. Başka bir şey var mı? Aa, askılık. Ee, evet. Askerlerimi şey değiştirebilirim. Şuraya hemen, şuraya hemen koyayım. Bir. Bir şuraya koysana. Koymuyor. Şuraya koyalım. Şunu da bu daha iyi olacak. Hemen.
Ben kafayı alayım. Kafa. <laughs> Kafa arkadaşlar çok kötü değil mi? Kafa. Şuna da kafayı tak. Şimdi zırhını al. Son bir tane zırh kalmış zaten. Onları bu da giydi. Ve askerlerimiz tekrardan oldu. Arkadaşlar daha dikkatli davranalım. Tamam şimdi arkadaşlar alabiliriz. Evet. Arkadaşlar siz, sizden bu videoya beğeni istiyorum. Lütfen. Şuradan mı kaldı okumuz? Heh. Buradaymış. Şuraya koy. Hop arkadaşlar evet. Gidelim. Yatak nahşı var. Şuraya koyayım. <laughs> O diyor. Emir Burger arkadaşlar. Emir Burger. Burada arkadaşlar çok patlama oldu. Kusura bakmayın. Bir de inşaat ediliyor. Çok patlama oldu. Çok creeper saldırdı arkadaşlar. Buraya normalde burası çok güzeldi. Aşağı inelim. Buranın deposu burası şu anda inşaatta arkadaşlar. Yani inşaat ediliyor. Ana abi tüm yemeklerini çalmış. Biz yemişiz. Ben yemişim arkadaşlar. Ben oraya yemekler koyuyorum daha sonra. Bakın arkadaşlar. Erkek V C. V C üç T L yani bir elmas. Buraya bir elmas vereceksiniz arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar. Burası da kadın V C. V C'lerin hepsi aynı. Bak. Kadın V C'ye girmeyelim dur. Erkek V C'ye girelim. Hop. Aa, dur bir tane elmas vereyim şuraya. Dur şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak bir elmas istiyor. Hemen verelim bir elmasımızı, size tuvalette göstereyim. Hop. altmış dört elması al. altmış dört elmas. Çünkü tüm M C'leri gezeceğiz. Evet. Burası arkadaşlar böyle geçiyoruz. Burada blok var. Sinir oldum ben bu bloğa. Şunları arayayım. Kıramıyorum. Neyse. Şu an arkadaşlar buraya ben bunları kırarım daha sonra. Fena bir. De. Arkadaşlar böyle diyeceksiniz işte. Burada güzel bir bakkal işte. Güzel bir Emir Burger arkadaşlar. Akşam olmak üzere arkadaşlar. Yavaş yavaştan gidelim. Mekanımızı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bize destek olun. Arkadaşlar hemen ben bir hop, ayarlar soyunma odasına hemen arkadaşlar hangi kostümü giysem. Kralda bence kalayım değil mi arkadaşlar? Kral iyidir. Kendisi. <laughs> Arkadaşlar şu deliğe bakın. Akşam oldu arkadaşlar, çok dikkatli yürümeliyiz. Hoppa. Evet arkadaşlar. <gasps> Arka taraftan dolanayım arkadaşlar ben, değil mi? Korkuyorum ben. Allah gidin. Arkadaşlar saldırıyorlar bize. Arkadaşlar Emir ailesi gücünü göstermeliyiz. Kaç kaç kaç. Kaç babandır. Kaç babam. Uy son anda arkadaşlar. Kapıyı gidiyorlar. Kapıyı kırmaya çalışıyorlar. Gidin. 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 Böyle size işte yapıştırırım. Yapıştırıyorum. Uyuyalım arkadaşlar. Şimdi askerlerimiz zaten nöbette. Duruyorlar, bizi koruyorlar. Korkuyorum ya. Nerede canavar var? Yakınımda canavar diye biliyorum. Arkadaşlar aklınıza hayal edin, ben gidiyorum onlarla savaşmaya. Zırh giyeyim. Önce bir. Zırhlar burada, evet. Arkadaşlar bakın şöyle aldım. Ne yapalım ben? Şu zırhı, şu zırhı, şu zırhı giy. Tamamdır. Kılıcım ve yayım hazır. Diyorum. Onları öldürmek, onları öldürmem lazım. Hemen hemen hemen. Ya abi arkadaşlar uyuyamıyorum. Yeter arkadaşlar ya. Biz uyuyamıyorsak biz de öyle yaparız. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Biz yani uyumamıza izin vermediler. Şöyle bakın uçuk kulemize falan çıkabiliyoruz. Çıkma özelliği var. Burada arkadaşlar böyle okçularımız. Merhaba. Hop. Hani böyle ne kadar koşun koşun koşun. Burası da arkadaşlar benim evim. Burası arkadaşlar bizim özel kulemiz. Şu anda asker yok içinde ama asker vardı arkadaşlar. Önce kendi evimi göstereyim. Göstermiştim zaten. Burada arkadaşlar böyle şeyler çok değişikti. Çıkalım arkadaşlar. Ekmek yiyelim. Olmaz.
Creeper'ı öldürdüm. Buradan şimdi. Evet arkadaşlar, bakın merdiveni burada. Sevdik. Arkadaşlar çok ateş. Çıktım arkadaşlar, bakın. Böyle buraya askerleri biz diz, diziliyor derken ya. Şuraya hemen bir koyalım. Hop. Evet arkadaşlar, buradan askerlerimiz böyle ateş edecek. Ben düşman evinde sürekli burayı da ben bombalarım. Yangın mı çıkıyor? Ne oluyor? Ne yanıyor? Ne oluyor? Koş koş. Come on, come on. Come on. Arkadaşlar olamaz. Olamaz arkadaşlar çok. Benim niye benim benim benim. Hemen arkadaşlar şurayı kırıp şurayı kırıp ve kaçmalıyız. Çünkü yangın var orada, ne oluyor? Şuradan atmak ben de ben de istemem ama. Ama aa, of. Canım gitti bayağı. Evet. Benim için tarafına var mıydı? Ne oluyor arkadaşlar orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Come on, come on. Yangın çıkmış, yangın çıkmış. Söndür, söndür. Söndür, söndür. Hemen ateş et. Lan öf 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 öf. Söndür, söndür, söndür. Ya sön, sön, sön. Sönmüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. El ve arkadaşlar koşun, koşun, koşun. Arkadaşlar hileye girmek zorundayım. Özür dilerim çünkü o eşyaları almam lazım. Eşyalar için ben çok uğraştım. Koş koş koş. Hemen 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 hemen. Come on, come on, come on, come on. Çekilin. Profesör doktor. Baldi bu profesör doktor Baldi. Kimse bulaşmak istemez. Koşun arkadaşlar. Hemen hemen nerede nerede? Nerede olmuş? Olmaz, bazı eşyalarım yanmamıştır. Ah, şunları da toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar köyümüzü beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Burada çok fazla video çekeceğiz arkadaşlar. İşte bakın arkadaşlar, K de yapılıyor. K yani Emir, Kaan ve Emir. Emir Kaan da buraya da Kaan yapmamı istedi. Yapıyoruz yani yavaştan. Böyle duvarları yaptım arkadaşlar. Ancak arkadaşlar sizin için bir şu parkuru yapayım. Hayatta kalmadayken. Şunu kırın arkadaşlar. Şunu kıralım arkadaşlar. Bunlar hileli oluyor. Evet. Tamamdır. Evet. Baş noktamı aldım arkadaşlar. Her şeyim hazır. Tamam. Yay ve okum. Hazır. Tamamdır. Tırmanmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tırmanıyorum. Hop. Çok hızlı bir Evet arkadaşlar, şunu ondan sonra buraya. Sonra hop. Ondan sonra arkadaşlar. Hop. Ondan sonra arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada burada on puan. Şurası arkadaşlar beş puan. Şurası bir puan. Ben nereden vuracağım bakalım. beş puanın tam ortasından vurdum. Ama arkadaşlar bu yeni yedi okun. Arkadaşlar bu yedi okun tamamını bitirmemiz lazım. Ama ah be, yine vurdum. Hop. Hop. Olamaz. beş puan. Öf. Şuradan da. Şuradan da. Ve arkadaşlar en sonu. Şuradan da. Pündü da pündü. Arkadaşlar bir de şuradan yapmamız lazım. Hop. Hop. Arkadaşlar biz proymuşuz da kalkmadı. Şuradan arkadaşlar atmayı deneyelim. Buradan da atarsam artık ne diyeyim yani. Nişan al. Ateş. Ah be. Şuradan. Ah. O bir olmuş. Yes, vurdum. Şuradan vurmayı deneyeyim. Yok sakın. Ateş. Evet arkadaşlar, nişanımı aldım. Ateş. Ne? Ah be. Neyse. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar burada bildirimleri atmayı unutmayın. Tamam mı? Bakın size sesleniyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.